Gözlerimi kapatıyorum. Derin bir nefes alıyorum. Göğsümde biriken yükleri, kaygıları ve geçmişin tüm ağırlığını aldığım her nefesle serbest bırakıyorum. Nefes al ve ver. İçimdeki huzursuzluğu yavaşça çözülmeye bırakıyorum. Bugün burada, bu sessizliğin içinde kendimi yeniden bulmak için varım. Hayatın üzerime yüklediği sorumluluklar, beklentiler, bitmeyen düşünceler, hepsi bir gölge gibi üzerime çökmüştü. Ama artık bunları taşımak zorunda değilim. Biliyorum, bu yükleri ben yükledim kendime, ben de bırakabilirim. Şimdi içime dönüyorum. Kalbimin atışını dinliyorum. Her atışta bana bir şey söylüyor. Sen buradasın, sen varsın, sen değerlisin. Bir an için geçmişin zincirlerinden kurtuluyorum. Yetişmem gereken yerleri, yetiştirmem gereken işleri, başkalarının benden beklediklerini, hepsini bir kenara bırakıyorum. Sadece ben ve bu an var. Gözlerimin önüne ışık dolu bir alan getiriyorum. Sıcak, huzurlu, güvenli bir alan. Orada yürüyorum. Ayaklarım hafif, kalbim özgür. Her adımda geçmişin yüklerinden biraz daha uzaklaşıyorum. Kırıldığım anlar, incindiğim sözler, bana acı veren her şey, hepsi arkamda kalıyor. Artık sadece önümdeki ışık var. Nefes alıyorum ve veriyorum. Şimdi gözlerimin önüne geleceğimi getiriyorum. Ama bu kez korkularımı değil, umutlarımı düşünüyorum. Yapmak istediklerimi, beni mutlu edecek hayalleri. Biliyorum ki içimde saklı bir güç var. Geçmişte belki bu gücü fark edemedim ama artık onu hissediyorum. Benim hikayem burada bitmiyor. Asıl şimdi başlıyor. Kendi içimde kaybolmuş olabilirim ama artık yolu biliyorum. Kalbim rehberim olacak. Kendi ışığımı kendim yaratacağım. Gözlerimi açıyorum. İçimde huzurla ve umutla. Çünkü biliyorum, en güzel günlerim hala yaşamadık.